İlâ âhiril âyât. Sadakallâhul azîm. Ya Rabbi cümlemize rahmetinle muamele eyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza, maddi ve manevi hastalığa düşmüş olanlarına acilen hayırlı şifalar ikram eyle. Cümlemizi rızandan ayırma. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli müminler, bugün sohbetimizde Tevbe suresinden birkaç ayeti kerimedeki mesajları arz etmeye çalışacağım. Bana doğru anlayıp doğru anlatmamı, cümlemize de doğru hareket etmeyi nasip ve müyesser eyleye. Evet, okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Berâetun minallahi ve resulih. Bu Allah ve Resulünden bir ultimatomdur, bir duyurudur, bir ilandır. Kime? İlellezîne âhettum minel müşrikîn. Bu anlaşma yaptı, anlaşma yaptığınız müşriklere Allah ve Resulü tarafından bir ilan, bir duyuru, bir talimattır. Aynı zamanda yapılan yapılan ilişkiyi kesme ilanıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildiğiniz üzere Mekkeli müşriklerle bir anlaşma yapmıştı. Hudeybiye Anlaşması. Ancak bu Hudeybiye Anlaşması'nı müşrikler bozdu. Sonra Allah'ın Resulü Medine-i Münevvere'deyken Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh başkanlığında o yıl hac mevsiminde hacca bir efendim Ebu Bekir'le beraber bir heyet gönderdi. Yani hacca gidecek Müslümanları uğurladı. Başlarında emir olarak Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh vardı. Onlar yola çıktıktan sonra Cenab-ı Hak bu sureyi, Tevbe suresinin ilk ayetlerini indirdi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh'ı görevlendirdi. Dedi ki bu üç ayeti kerimeyi Arafat'ta Müslümanlara ilan edeceksin, okuyacaksın. O da yola çıktı, devam etti. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a kavuşunca ona Hazreti Ebu Bekir Sıddık sordu. Hac emiri sen misin, ben miyim? Hazreti Ali de hac emiri sensin. Benim sadece görevim Arafat'ta Müslümanlara bu üç ayeti kerimeyi okumaktır. Bunu duyurmak, ilan etmektir. Bu ayeti kerimelerden birincisi Beraetun minallahi ve Resulih. Bu Allah ve Resulünden bir ultimatomdur. Bir ilişkiyi kesme talimatıdır.
Kime? İlellezîne âhettum minel müşrikîn. Kendileriyle, müşriklerle anlaşma yaptığınız ve anlaşmaya uymayan müşriklerle ilişkiyi kesme talimatıdır. Devam ediyor. Fesihu fil ard erbaate eşhur. Ey müşrikler, yeryüzünde dört ay daha rahatça dolaşınız. Ve alemu ennekum gayru mu'cizillah. Ancak şunu iyi bilin. Siz Allah'ı aciz bırakamazsınız. Size Allah tarafından dört ay daha rahatça hareket etmeniz, yeryüzünde dolaşmanız için bir müsaade edilmiştir. Ama iyi bilin, وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللّٰهِ. Siz Allah'ı aciz bırakamazsınız. وَاَنَّ اللّٰهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ. Allah kafirleri, Allah'ın emir ve yasaklarını görmezlikten gelenleri rezil edeceğini bilin. Üçüncü ayet de şuydu. Ve ezânun minallahi ve resulih. Bu Allah ve Resulünden bir ilandır. Hem Allah'tan hem Resulünden bir ilandır. Ne zaman? Yevmel haccil ekber. Haccı ekber günü. Yani hac günü Allah ve Resulünden şu bir talimat, bir duyuru, bir ilandır. Nedir bu ilan? Ennallâhe berî'un minel müşrikîne ve resulü. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Müşriklerle hiçbir ilgisi alakası yoktur. Fe in tübtüm fehuve hayrun lekum. Eğer tevbe ederseniz ey müşrikler, eğer tevbe ederseniz o sizin için daha hayırlı olandır. Sizin için hayırlı olan tevbe etmeniz, durumunuzu düzeltmenizdir. Fe in tübtüm fehuve hayrun lekum. Ve in tevelleytüm, eğer isyankarlığa, küfre, sapıklığa, dalalete devam edecek olursanız, tevbe etmezseniz o takdirde ne olur? Ve in tevelleytüm, geri dönerseniz, yani eski müşrikliğinize dönecek olursanız, tevbe etmezseniz, fe'lemû ennekum gayru mu'cizillah. İyi bilin ki Allahu Teala sizi, siz Allahu Teala'yı aciz bırakacak değilsiniz. Siz yüz çevirirseniz bilin ki Allah aciz, Allah'ı aciz bırakamazsınız. Devam ediyor. Ve beşşirillezîne keferû bi'azâbin elîm. Kafirler için Allah tarafından elem verici bir azabın hazırlanmış olduğunu insanlara haber ver, anlat. Şimdi bu ayeti kerimelere baktığımız zaman özellikle Şöyle ders hazırlanırken sabahleyin de bu dün efendim teröristlerin silah bırakması hususu var ya, kendi kendime şöyle düşündüm. Sanki Allahu Teala bu ayeti kerimeleri yeni indirmiş. Sanki bunlar için indirmiş. Müşrikliğinizden, teröristliğinizden vazgeçin. Eğer vazgeçer tevbe etmez ederseniz bu sizin için hayırlıdır. Çünkü Allah tevbe kapısını açık bırakmıştır. Kime? Herkese. Hayatta olan herkesin tevbe etme imkanı vardır. <clears throat> Aklını doğru kullanırsa. Ama aklını doğru kullanmayanlarla ilgili de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ve yec'alur rikse alellezine la yaqilun. Allah aklını doğru kullanmayanların üzerine pislik yıkar. Bunun için aklınızı doğru kullanın. Bu ayeti kerimeye baktığımız zaman şu anda tabi Allahu Teala'nın talimatı kıyamete kadar geçerlidir. Kime geçerlidir? Herkese. Kur'an'ın evrensel kitap olduğu, aynı zamanda hükümlerinin kıyamete kadar devamlı etmek, devam etmekte olduğunu Allah bildirdiğine göre, Kur'an'ın hükümleri kıyamete kadar geçerli olduğuna göre bu talimat da beraetun minallahi ve resulih, Allah ve Resulünden bir ilandır. Kime? Yeryüzünde fesat çıkaran, müşriklik yapan, kafirlik yapan, teröristlik yapan, yeryüzünün huzurunu bozan, efendim yeryüzünde fitne çıkaran herkes için Allah'ın bir talimatıdır. Efendim bakın indirilişi anlattığım gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında Resulullah'la müşrikler arasında yapılan anlaşmayı bozan müşriklerden bir kısmının şirke, müşrikliğe, kafirliğe, Müslümanlara düşmanlıklarına devam etmelerine karşılık Cenab-ı Hak kendilerine diyor ki tevbe ederseniz, vazgeçerseniz sizin için hayırlıdır. Buraya baktığımız zaman hemen ikinci ayeti kerimesinde de fesihu fil ardı arba'ate eşhur. Günümüzde de o anlaşma, efendim anlaşma derken silahlarınızı bırakacaksınız. Bırakacaksınız, kendinizi de kurtaracaksınız. Dolayısıyla ülkemizi, insanlarınızı, ailenizi de huzura kavuşturacaksınız. Ancak yeryüzünde fitne hiçbir zaman durmamıştır. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki vel fitnetu eşeddü minel katl. Dikkat edin. Yeryüzünde fitne çıkarmak adam öldürmekten daha beterdir, daha tehlikelidir, daha büyük beladır. <clears throat> Onun için her kim hangi türlü fitne çıkarırsa çıkarsın, fitnelik mutlaka şeytanlıktır.
Efendim, üniversite öğrenciliğimiz zamanında hatırla, hatırlıyorum. Hatta lise çağında yetmiş iki yetmiş üç yıllarında bir sabahleyin bir gece efendim Mumcu Caddesi'nde vesaire bir kısım yerlerde sağcı solcu diye efendim gençler birbirlerine girmişti. Değerli kardeşlerim, yaşı müsait olanlar iyi bilirler. Siz iyi bilirsiniz. Efendim ne yapardı? Aynı merkez, gençlerden bir kısmı sağcı, bir kısmı solcu. Aynı merkez, o sağcılara aynı merkezden silah verilirdi. Aynı merkezden solcu diye isimlendirdikleri insanlara silah verilirdi. Birbirlerine öldürtülürdü. Bunlar içerisinde bunun, bu nedir? Bu bir fitnedir. Bunun kaynağı nedir? Bunun kaynağı kafirliktir. Bunun kaynağı fitneliktir. Şeytanlıktır. Oradan başladığımızda efendim seksen ihtilali oldu. seksen ihtilali olduğunda ben o gün Şıhköy'ünde imamdım. Efendim ne oldu? on bir Eylül günü kan gövdeyi götürürken on iki Eylül günü bıçak gibi kesti. Öyle olmadı mı? Zaten hiçbir kan akmadı. Peki ama aynı kişiler yönetiyordu. Arada ne fark vardı? Sıkı yönetim de vardı. Onun için talimat dışarıdan gelen talimattı. Dışarıdan yönlendirme ile o paralar, silahlar da dışarıdan geliyordu. İçerimizde, kendimizde yaptığımız silahlar belli başlı bazı bölgelerde, atölyelerde yapılan silahlardı. Ama o merkezlere, o merkezlere dışarıdan sırf Türkiye'yi, milleti birbirine düşürmek için, fitne çıkarmak için atılan tohumlardı. O tohumlar da geçti. Ondan sonrasında ne oldu? Daha sonrasında bin dokuz yüz seksen dört yılında iki askerimizin şehit edilmesiyle terör örgütü asıl sesini o zaman duyurdu. Ondan sonrasında, ondan sonrasında yıllarca devam etti. Kıymetli kardeşlerim, büyükler, yaşlılar, benim yaşımda, benim emsalim olan en, en azından insanlar, torunlarınıza, çocuklarınıza yaşadığınız tarihi anlatın. Sizin yaşadığınız tarihle yazılan tarih birbirini tutmuyor. bin dokuz yüz doksan dört dört yılı İstanbul Sarıyer Müftüsüyüm. Emniyet müdürü vardı, Trakyalı. Dedi ki hocam Ben mutlaka öğretmen olayım diye çok gayret sarf ettim ama Allah nasip etmedi. Allah'a şükür ki nasip etmedi dedi. Ey bir solcuydum, ey bir komünistim. Allah nasip etti, emniyet müdürü oldum. Emniyet müdürü oldum ama yaşadığım olay başka, gazetelerin yazdığı başka. O zaman böyle özel televizyonlar falan da yok. Televizyon ve radyoların verdiği haber başka, benim yaşadığım olay başka. Ya ben böyle böyle yaşadım, böyle tuzağa düşürüldüm. Efendim suikast girişiminde bulundular. Bir an efendim silahlarımızı şoförümüzle çektik de öyle kurtulduk. Ama gazeteler başka yazdı. Şimdi bunu şunun için anlattım. Yaşadığınız olayları çocuklarınıza, torunlarınıza anlatın, öğretin. Mezarda hiçbir işinize yaramayacak. Kimin ne bilgisi varsa, ne ilmi varsa mezarda hiçbir işinize yaramayacak. Ben emekli müftüyüm. Efendim, burada Erzurum'da bulunduğum zaman Erzurum'da beş tane camide vaaz ediyorum. Allah razı olsun, müftü efendiler efendim ilgi gösteriyor, uygun görüyorlar. İstanbul'da bulunduğum zaman da İstanbul'da efendim haftada beş camide vaaz ediyorum. Ücretim sadece Allah'a ait. Ancak burada asıl vurgulamak istediğim şu. Ben bilgimi, birikimimi mezara götürsem ne işime yarar? Hiçbir işime yaramaz. Siz de herkesin bir bilgisi vardır, bir tecrübesi vardır, bir ilmi vardır, bir becerisi vardır. Gençlere öğretin. Bunlar birer sadakadır. Ben de bir sadaka olarak sadaka niyetiyle bu görev yapıyorum. Rabbim buna, bunun sebebine bana sağlık, sıhhat ikram edecektir. Aile efradıma, çoluk çocuğuma belki saadetler ikram edecektir. Bunun için bir daha söylüyorum. Yata, yaşadığınız tarihi çocuklarınıza doğru öğretin. Sizin yaşadığınız tarihle efendim ki, kitaplara tarih dersi olarak, tarih olarak yazılan o yazılar birbirinden çok farklı. Günlük gazetelere bakın. Dün olan olayları gazetelere bakın, köşe yazarlarına bakın. Efendim falan gazetede falan yazar böyle yazmıştır, öbürü başka türlü yazmıştır. Herkes kendisinin ideali, düşüncesi, fikri, zikri, ahlakı, edebi ne ise ona göre yazmıştır. Yanlış mı söylüyorum? Bakın, öyle değil mi? Onun için diyorum ki yaşadığınız tarihi çocuklarınıza öğretin. Efendim, devam ediyoruz. Bu araştırma hastanesi şey, e, Şehir hastanesinde ameliyat oldum. Yan odada da bir kardeşimiz vardı. Efendim, o da ameliyat olmuştu. Böyle gittim odasında konuşuyoruz. Oğlu da yanında. Cuma günü taburcu edecektiler onu. Taburcu olmam ben dedi. Gitmem. Bugün direkt bizim ilçemize şey yok. Van'ın Bahçe, Bahçesaray'dan direkt araba yok. Onlar da pek pazartesi var. Pazartesinden önce çıkmam. Orada oğlunun yanında dedim ki, eski zaman olsaydı sana derdiler ki olur, imzala şu senedi, kalabilirsin. Yanında refakatçın da var. Onun ücretini de ekleriz. Kal, bugün de kal, yarın da kal, öbür gün de kal. Neyse oğlu bana böyle yirmi küsur yaşlarında bir delikanlı böyle baktı. Dedim ki yavrum, bana ben yalan söylüyorsam baban yanında sor babana. Doğru mu söyledim, yalan mı söyledim dedim. Adam dedi ki doğru söyledin. Bu ülkede hastanelerde ölüler rehin kalıyordu. Öyle kalmıyor muydu? Evet efendim, çocuğa böyle söyleyince çok afalladı. Gençlerimiz zannediyor ki hastaneler de böyleydi. Böyle değildi. Bir başka asıl anlatmaya çalışacağım şey şuydu. Şimdi terörle mücadele. kırk senedir terörle mücadele ediliyor. Efendim, T on altılar kalktı uçaklar, teröristleri yuvalarında vuracak. Yıllarca. Ancak boşuna gitti uçaklar, boşuna masraf yaptı geldiler. Niye boşuna gittiler? Çünkü o silahların, o, o uçakların beyinleri Amerika'ya ait, yazılımları Amerika'ya ait. Buradan pilot koordinatları yükleyince direkt Amerika'ya gidiyordu. Amerika teröristlere telefon açıyordu. Çekilin, orayı vuracaklar. Boş dağları bombalayıp geldiler. Öyle olmadı mı? Evet. Ama ne zaman ki kendi silahımızı kendimiz yaptık, o zaman koordinatlar oraya gitmedi. Bugüne kolay gelinmedi. Bu milletin ferahatıyla geldi, ferasetiyle geldi. Onun için efendim iyi hatırlıyorum. Geçmişte silah yapımı için, uçak yapımı için, falan için filan için girişimler bulunmuş. Hatta Kayserili birisi uçağını yapmış. Hiç devletten bir kuruş almazdan. Sahasını yapmış. Yani uçak pistini yapmış. Ama o zamanki hükümet müsaade etmemiş. Sizden para pul istemiyorum demiş. Ama müsaade etmemiş. Bunun neticesinde ne oldu? Bunun neticesinde efendim Başkalarına bağımlı kaldık. Bugün ise akşam haberleri izlemişsinizdir. Haberleri izlerken efendim falan ülke Türkiye başardı. Falan ülke Türkiye şöyle oldu diye methü senaya başladı. Bu methü sena eden Avrupalılar, Amerikalılar, bunların her birisi aslında birer Türkiye düşmanıdır. İslam düşmanıdır. Müslüman düşmanıdır. Allah düşmanıdır. Bunun için Müslümanlar düşmanlarını iyi bilmelidir. Çocuklarımız, aile efratlarımız da, torunlarımız da düşmanlarını bilmelidir. Her ne kadar dilleriyle evet Türkiye haklıdır.